We get rich, let the game be spitting. Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar. Bu ilk eğitim videomda sizlere basitinden başlayayım dedim. Kolay bir konu hakkında bilgi vereceğim. Yazının içine resim yerleştirme. Önce dosya, yeni diyoruz. Ben bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel uygun gördüm. Çözünürlük yetmiş iki. R G B renk, <coughs> arka plan özel. Tamam dedim. Yazım aracı çubuğumu seçtim. Yazım aracımı seçtim. Şöyle yaptım. Mesela İstanbul diyelim. Şimdi sıra resmimizde. Dosya aç da diyebiliriz resmi. Ama daha pratik. Şöyle resmin bulunduğu klasörden Photoshop'un içine sürüklerseniz daha kolay olacaktır. Bu şekilde resmimiz geldi. Resmimizi şöyle yazının üstüne ortalamak istiyorum. Veya arkadaki yazıyı görmek açısından opaklığı biraz kısabiliriz de nereye ne yerleştiğini görmemiz açısından. Şu şekilde dedik. Shift'e basıp çektirirseniz dengeli bir şekilde büyütüp küçültecektir. Shift'e basıp. Ama ben şöyle Shift'e basmadan, tabi resmin biraz çözünürlüğünü de değiştiriyor böyle yapmak ama hepsi tam sığması açısından serbest bir şekilde dönüştürdüm. Bu şekilde ayarladım. Opaklığımı tekrardan eski haline getiriyorum. Tamam dedim. Şimdi burada bu katmanın üstüne geldiğimiz zaman alt tuşuna bastığınızda şöyle bir ok işareti belirecek. O ok işareti belirdiği anda mouse'la sol tıklayın. Resmi yazının içine yerleştirecektir. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi kontrolle şu ikisini seçiyorum. Aynı zamanda tekrardan kontrol E diyorum. İki katmanı birleştiriyor. Kontrol E dedim, birleştirdi. Bu eğitim videomuz bu kadardı. Ha, isterseniz şuradan gölge, drop shadow, gölge verebilirsiniz. İsterseniz eğim verip emboss kabartabilirsiniz. Şöyle de güzel etkiler yaratacaktır. Çıkacaktır. Vesaire vesaire. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar.